Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi olsun. Gününüz hayırlı olsun inşallah. Hadis dört dersimizde ne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben önce hadis ekranı vereyim. Onun üzerine beraber dersimizi e, okuyalım. Şöyle ilk haberimiz Bismillah, velhamdülillah. Allahümme tahir kalbi minen nifaki. Ya Rab, benim kalbimi nifaktan, münafıklıktan arındır, temizle. Ve ameli miner riyai. E, gösterişten de benim amellerimi koru, muhafaza eyle. Ve lisani minel kezibi. E, dilimi yalandan koru. Ve ayni minel hıyaneti. Gözümü ihanetten koru. Fe inneke te'lemu hainetel a'yuni ve ma tuhfi sudur. Sen hain bakışları bilensin. Kalpte, göğüste gizlenmiş olan şeyleri de bilensin. Ravahul Hakim Et-Tirmizi vel Hatibu an Ümmü Ma'bedin Huzai'den haber aktarılmıştır. Burada Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, duasını görüyoruz. Hem kendisi e, dua yapmış hem de ümmetine örnek olsun diye örnek bir dua. Ve ihlas, samimiyete vurgu vardır. Hem e, kalbimizin nifaktan e, uzak bir şekilde bir imana sahip olması gerektiğini ifade etmiştir. Bunu da her zaman her Müslümanın e, sürekli bunu dile getirmesi gerekiyor. Yani ben Müslümanım, ehli imanım deyip de e, hani e, bir endişe duymamak da bir problemdir. Peygamberler de bunu dile getirdikleri için bizim de bunu sık sık e, dile getirmemiz, bu dua yapmamız gerekiyor. Hem kalbimizin nifaktan arındırılması için, hem gözlerimizin helale bakması, hem e, konuşmalarımızın yalandan uzak olması, hem amelimizin riyadan, gösterişten uzak durması için e, Yüce Allah'tan da dualarımızla yardım istememiz gerekmektedir. Bu haber özet olarak bu şekilde bize e, Aleyhisselatü Vesselam e, bildirmiş oluyor. İnşallah derste de bunu detaylı bir şekilde sizlerle e, paylaşmaya çalışacağım. Diğer haberimiz Allahümme fakihu fi'd-din. Allahümme fakihu fi'd-din ve allimhu ve allimhu te'vile. E, Ya Rab, dinde e, onu fakih kıl ve dini anlamada, Kur'an'ı anlamada da e, o bera, e, beceri ver, o e, ilmi ver. E, Kâlehu aleyhissalatu vesselam li İbni Abbasin. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bu duayı İbni Abbas'a yapmıştır ki bizim de bunu istememiz gerekiyor.
Kema ravahu Ahmedu ve Tabarani anhu. Ahmed bin Hanbel ve Tabarani de e, bunu ondan aktarmışlar. Lakin kâlel Hafız İbn Hacer işteret hâdi lafzatu hatta nesebeha ba'duhum li sahihayn. Bu şekildeki bu görüşün bazılarına göre e, Buhari ve Müslim'den geçişine dair bir e, şey var, e, bilgi aktarılmaktadır. Velem yusab. Halbuki yani bu konuda bir e, bilgi gelmiyor. E, hani doğru değildir diyor İbn Hacer el-Eskalani. Diğer haber umirtu en ahkume biz-zahiri. E, ben zahir olan şeylerle hüküm vermek, vermek konusunda emrolundum. Vallahu yetevelle sarair. Ama Yüce Allah da e, gizli olan sırları üstlenendir. Yani onlar Yüce Allah'adır. Biz ise zahire göre hüküm veririz. Zahire göre değerlendirmede bulunuruz. Kâle fil ali huve gayru sabit. E, diyor ki Suyuti diyor ki bu sabit değildir. Bihâdâ lafz, şu lafızla. Ve leallehu merviyyun bil ma'na min ahadisi sahihati. E, belki bu sahih hadislerden e, anlam olarak ona yakındır şeklinde görüş beyan etmiş. Zekertuha fil Akdiyeti mine'z-zehebil İbris adlı eserde diyor ben bunu o, zikrettim. Ve kâle fil mekasid, mekasitte ise iştehere beynel usuliyin vel fukaha, e, fakihler ve usulcüler arasında bir şöhret bulmuştur bu söz. Bel vaka fi şerhi Muslim bin Nevevi e, fi kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem inni lem u'mar en enkube e, an kulubin nasi. E, İmam Nevevi'nin hani Müslim'in şerhi var meşhur Minhaç'ta. E, orada diyor ki yine bir haber aktarıyor. Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki ben diyor insanların kalplerini yarmak konusunda, delmek konusunda bu konuda emir olunmadım. Ve la şuka butunahum, yani onların göğüslerini yarmak konusunda da ben e, görevli e, emir olunmadı bana. Anassahu ma'nahu inni umirtu bil hukmi li zahiri. Ben zahir ile hükmetmek konusunda emrolundum. Vallahu yetevelles serair. Yüce Allah ise gizli olan sırları da üstlenendir. Hüküm verecek olan Yüce Allah'tır. Kema kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, buyurmuş olduğu gibi. Kâle ve la vücude lehu ve la vücudu lehu ve fi kutubil hadisil meşhure. Yani ve la vücude lehu fi kutubil hadisil meşhure. Hadis, meşhur hadis kaynaklarımızda böyle bir haber geçmiyor. Velel ecza Evet, el mensure. Bir de e, Eczail Mensure'den de yani hadis cüzlerinde de geçmiyor. Ve cezemel Hafız el-Iraki bi ennehu la asla lehu. Iraki da e, bunun aslı olmadığını söylemiş. Ve kezel Mızzi ve gayruhu, Mızzi ve başkaları da bunun aslı olmadığını söylemişler. Ve kâle ve mimmen enkarahu el-Hafız İbnül Mulkin fi tahric hadisil Beydavi. İbnül Mulkin de Beydavi'nin hadislerinin tarihinde bunun e, münker olduğunu söylemiştir. Ve kâle Zerkeşiyyü la yu'rafu bihâzâ. Zerkeşi de bunun bilinmediği, böyle bir haberin olmadığına dair görüş beyan etmiştir. Emma ba'du fe inne asdakal hadisi kitabullah ve inne efdelel hedi hedi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kullu muhdesetin bid'atun ve kullu bid'atin dalalatun ve kullu dalalatin finnar. Bir haber var. Ee, en doğru söz Allah'ın kelamıdır. En doğru efendim rehberlik, örneklik, sünnet, hidayet Hazreti Peygamber'in dinidir. Ve en şerli şeyler de e, sonradan çıkarılandır. E, ve her sonradan olan, yani dini konuda, ibadet konusunda onlar bid'attır. Her bid'at da kişi delalete götürür ve delalet insanı ateşe götürür. Ravahu Ahmed ve Muslim ve Nasai ve İbn Mace an Cabir'in. Ve ihtulife fi evveli men nutika men nataka bi emma ba'd. İlk kez emma ba'dı konuşan kimdir konusunda ihtilaf edilmiştir. Ala ekvali, birçok e, görüş vardır. Fekile Ademu, bir görüşe göre Adem Aleyhisselam e, kullanmıştır. Vekile Yakub, vekile Ya'rub bin Kahtan, vekile Sahban bin Vail, vekile Ka'b bin Lu'ey, vekile Kus bin Sa'ide, vekile Davud ve huve akrabuha. Davud görüşü daha diyor e, yani sahaya yakındır, e, geçerli olandır. Vakat nazame zalike ba'duhum fekal cerel el yani ihtilaf el huluf, ihtilaf konusu devam etmiştir. Yani bu konuda çok farklı görüşler vardı. Ama ba'd men kana natikan şeklinde bunu ilk olarak konuşan kimdir? Udde ekvalu e, ve bu görüşte sayılıyor. E, ve Davud akrabu, ama Davud'un görüşü daha karip olduğudur. Burada tabi e, bid'at konusunda E, bunun yanlış olduğunu e, zaten ifade ediyor ama e, bid'atı şöyle anlamamız gerekiyor. Dini konularda, ibadetlerde bir eklemede bulunmak bid'attır. Eğer Kur'an'da ve sünnete geçmiyorsa o zaman dini ibadetlere bir şey eklemek e, o bid'at olur, o doğru değildir. Sanki hani dinde bir noksanlık varmış gibi insanların da eklemede bulunması hem dualarda olsun, e, hani sünnet olan namazdaki dualar olsun, diğer ibadetlerde eklemek bid'attır, doğru değildir. Ama onun dışında günlük hayatta e, bilimin, tekniğin gelişmesiyle bazı imkanların gelişmesi, onlar hani sonra da ol, olmuştur diye bid'at gözüyle bakmak doğru değildir. E, hani önceki dönemlerde belki atlara binerek insanlar yolculuk yapıyordu ama günümüzde araba var, uçak var, başka şeyler var. Böyle anlamamız gerekiyor. E, bid'atı daha çok ibadet yönünde e, görme gerekiyor. O şekilde anlamamız gerekiyor. Diğer habere bakıyoruz. Emrullahi ala ra'si vel ayn. Yüce Allah'ın emri, e, isteği baş ve göz üzerine e, yani kabullenme gerekiyor. Leyse bi hadisin lakinnehu vacibu rıza bi, bu hadis değil ancak Yüce Allah'ın e, emrine razı olmaktır, e, baş eğmektir şeklinde anlamak gerekiyor ama hadis olarak e, kabul görmemiştir böyle bir haberin. Hazreti Peygamber aidiyeti konusunda e, bir e, delil bulunmamaktadır diyelim. Diğer haber, Emerana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, en nunzile nase menazilehum. İnsanların seviyesine inme konusunda bize emretti. Ravahu Muslimu ta'likan fi mukaddimeti sahihihi. İmam Müslim mukaddimenin yani sahih mukaddimesinde bir usulü var, girişinde bir mukaddimesi var. Orada e, senetsiz olarak, talik senetsiz olarak vermiştir. Fekale ve yezkuru an Ayşe ve yuzkeru an Ayşe'te kalet emerana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el hadis. Ve Hazreti Ayşe'den bu aktarılıyor. Şu yukarıdaki hadisi ifade etmişler. Ve vasalehu Ebu Nuaym fil Mustahrac adlı eserinde e, bunu senetli olarak vermiştir. Ve Ebu Davud ve İbn-i Huzeyme ve Bezzar ve Ebu Ya'la ve Beyhaqi fil Edebi ve Askeri fil Emthali ve gayruhum min hadisi Meymune bin Ebi Şebib hadisi olarak vermişler. Ennehu kâle câe sâilun ila Ayşe'te E, fe emeret lehu bi kisra. Yani e, Hazreti Ayşe bir dilenci geldi. Ona az bir şey, bir e, şey verin dedi. Ve ce'e raculun zu heyeti. E, başka bir adamın heybetli, yani dilenci değil de belki bir kanat önderi, bir e, efendim kavmin ileri geleni gelmiş. Fekadethu ma'aha. Hazreti Ayşe ona oturacak yer göstermiş. Ona bir e, farklı muamelede bulunmuş. Fekile leha lime faalti zalike. Niçin bu böyle bir davranışta bulundun? Ona farklı, buna farklı deyince de kalet emerana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nunzile nase menazilehum. Hazreti Peygamber bizde insanların konumuna göre, e, seviyelerine göre e, muamele etmemizi, onların seviyesine inmemizi e, bizden istemiştir. Kâle fil âli ve evet, burada herhalde haber kesiliyor. E, kişinin e, durumuna, anlayışına göre, seviyesine göre yani e, hak ettiği e, değeri vermemiz gerekiyor. Fazla vermek de bazen kişiye aslında haksız olur. Belki onu taşıyamaz, belki yanlış anlar. E, dolayısıyla e, bunu da bu şekilde özetlemiş olalım. İnşallah yüz yüze dersimizde bunu detaylı bir şekilde sizlerle beraber e, paylaşmaya çalışırız. Ümirne en nukellime nâse ala kadri ukulihim, ala kadri ukulihim. İnsanların aklı seviyesine göre e, konuşmak konusunda da emrolunduk bir haber. Ravahu Deylemi bi senedi zayıfin an İbn Abbas'in merfu'an. Deylemi zayıf bir senetle İbn Abbas'tan merfu olarak bunu tahric etmiş. Ve fil ali ba'de azvihi li musnedil Firdavs an İbn Abbas. Deylemi'de, Lali'de daha doğrusu e, Musned-i Firdevs'te kime isnat ediliyor? İsnadı da İbn Abbas'a isnat edilmiş. Merfu bir haber olarak. Kale ve fi isnadi zayıfun e, ve meçhulun. İsnadında zayıf ve meçhul raviler var. Ve kâle fil mekasid ve azzahu el Hafız İbn Hacer li Musnedil Hasan İbn Sufyan da isnad ederek Hafız İbn Hacer bunu zikretmiş. Kimden? Hasan bin Sufyan'ın müsnedinde. An İbn Abbas'in, yine İbn Abbas'tan aktarılan bir haber. Bir lafzin umirtu en uhatibe nase ala kadri kadri ukulihim. İnsanların akılları seviyesine kadar e, muhatap etmek, hitap etmek konusunda emrolundum. Kale ve seneduhu zayıfun cidden. Fakat senedi zayıftır diyor. Ve ravahu Ebu'l Hasan Temimi min Hanabile den bir birisidir. Fil akli lehu e, an İbn Abbas yine onda aktarılan bir haber. Min tarikh Ebi Abdurrahman Sülemi eyden bi lefsin bu'ithna meaşirel enbiyai, biz e, peygamberler olarak e, gönderildik. Nuhatiben nas, insanlara hitap etme konusunda ala kaderi ukulihim, onların akılları seviyesinde hitap etme konusunda emrolunduk. Ve lehu şahidu an Sa'id ibn Musayyib murselen bilefsin. Said ibn Musayyib'den mursel olarak bunu destekleyen bir haber de var. O nedir? İnna ma'şer enbiyai umirna ve zekaru. Yani biz peygamberler olarak şununla emrolunduk demiş ve şu haberi zikretmiştir. Ve ravahu fil Guniye li Şeyh Abdülkadir Kuddise Sirru bilafzin umirna ma'aşir enbiya en nuhaddise nase ala kadri ukulihim. Yine bize insanların akılları seviyesi kadar o seviyede konuşmak e, konusunda emrolunduk. Ve fi sahihil Buhari an Ali mevkufen. İmam Buhari'de Hazreti Ali'den mevkuf olarak, yani e, sahabi sözü olarak aktaran bir habere göre hadithun nase bima ya'rifune, insanların anlayacak kadar, bilecek kadar e, konuşun. Etuhibbune en e, yukezziballahu ve rasuluhu. Yani onların yüce Allah'ı ve peygamberini yalanlama konusunda yalancı e, konumunda görmekten hoşlanır mısınız? Yani bu hani akıllar almaz, farklı bir görüşte bulunurlar, yorumda bulunurlar. Bunda da sakının. Ve nahvi ma fi mukaddimeti sahih Muslim an İbn Mes'ud kal ma ente bi muhaddisin kavmen hadisen la tabluğu ukuluhum illa kana li ba'di fitnet. Yani sen eğer insanların bir kavme anlatırsa bir hadisi, bir haberi ve akılları da buna kavrayacak durumda olmazsa ne olur? Sadece onlar için bir fitne olur bazıları için. İlla kana li ba'di fitnet. Fitne olur. Bunda da sakınma gerekiyor. Her konumda aslında ailede olsun, ders olur, başka bir durum olur. İnsanlar bilgi seviyesine göre, anlayışlarına göre hitap etme gerekiyor. Hadisleri aktarırken de, ayetleri aktarırken de nasıl anlayacak? Ee, onu göz önüne alarak da insanlara anlatmamız gerekiyor, bilgi vermemiz gerekiyor. Ee, yani ilkokul seviyesindeki bir öğrenciye üniversite seviyesindeki bir bilgi verirseniz sıkıntı olur. Tam tersi olsa yine öyle olur. Dolayısıyla e, kişinin akıl seviyesine göre, bilgisine göre, e, birikimine göre haberler verilmesi gerekiyor. Bu hadis olur, ayet-i kerime olur, başka bir bilgi olur. E, bu şekilde de bunu özetlemiş olalım. Ve son habere mi geldik acaba? Evet.
Ene inde zanni abdi bi, ben kulum ben nasıl zannediyorsa ben öyleyim ben e, diye bir haber. Ravahu Şeyhan an Ebi Hureyre'te rafa'ahu. Buhari ve Müslim bunu Ebu Hureyre'den e, merfu olarak zikretmişler. Velil Beyhaki an Ebi Hureyre'den rafa'ahu bil lafzi. Beyhaki de Ebu Hureyre'den merfu olarak şu lafızı aktarmış. Emarallahu azze ve cel bi abdeyn ilen nar. Yüce Allah iki kulun ateşe atılmasını emreder. Felemma vakafa ahaduhuma ala şefetiha iltefet. Onlardan bir tanesi e, ateşin kenarına gelince dönüp bakıyor Yüce Allah'a. Fekal diyor ki emma vallahi inni kâne zanni bike la hasenun. Ben e, seni çok iyi biliyorum zannımca sen çok iyisin. Fekalallahu azze ve cel rudduhu, onu geri çevirin. Fena inde zannike bi fagafre lehu. Dedi ki onu geri çevirin, ben nasıl zannediyorsa ben de öyleyim ve onu mağfiret etti. Evet, e, bu haberde de yani kişinin iyi niyetli olması, hüsn-i zan sahibi olması, Yüce Allah'ın rahmetini, mağfiretini düşünmesi, ona güvenmesi gerekiyor. Ki imanın gereğidir. Yani kulun günahı, günahı ne kadar çok olursa da olsun, e, Yüce Allah'ın affının daha çok olduğunu düşünmesi gerekiyor. E, dolayısıyla e, sık sık mağfiret dilemesi, Yüce Allah'tan af dilemesi gerekmektedir. Bu da ibadet ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam günde en az yetmiş kere tövbe istiğfar ederdi ve bize de bu konuda tavsiyede bulunurdu. Bizim de bu şekilde e, tövbe istiğfarda bulunmamız gerekiyor. E, affımızın, Yüce Allah'tan affımızı istememiz gerekiyor. Ve hep güzel zanla zan beslememiz gerekiyor ki Yüce Allah da bu şekilde olmamızın gerektiğini yine Hazreti Peygamber vasıtasıyla bizlere bildirmektedir. E, bu cümlelerle dersimizi özetlemiş olalım. İnşallah ve yüz yüze derslerimizde bu hadislerimizi, haberlerimizi detaylı bir şekilde sizlere açıklamaya çalışacağım. Şimdi, şimdilik Yüce Allah'ın selamı, rahmeti olsun. Allah'a emanet olunuz.